Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Hepiniz öncelikle yeni bir videoya ve kanalıma hoş geldiniz. Lütfen videoya başlamadan önce abone olmayan arkadaşlar abone olarak kanalımıza destek verin lütfen. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar birkaç tane uçan kahramanımız uzun bir zamandan sonra tekrar uçmaya başladı. İlk uçuşları. Henüz yüzde yüz kanatları tam değil ama şöyle bir denedim arkadaşlar. Sabahın erken saatleri. Hava da güzel. Şöyle bir bilmiyorum on beş mi on yedi tane belki uçan var. Diğerleri çatıdalar. Yavaş yavaş eğitim başlamıştır arkadaşlar. Çok kalmadı arkadaşlar. İnşallah bir iki hafta en fazla hepsi de uçacak düzeye gelecekler inşallah. Hem onlar hem biz <clears throat> uçmalarını özledik. Gerçekten de neredeyse iki aydır yerdeler.
En uçkan kara ispir postamız bile uçmuyordu arkadaşlar. İlk defa uçtu. Evet arkadaşlar, abiler, büyük ustalar, videoya yakışıklarla devam ediyoruz. Bu arada geçmiş cumanız mübarek olsun. Bugün hava arkadaşlar çok sisli ve kapalı. Tipik bir Almanya e, sonbahar havası arkadaşlar. Sisten tabiri caizse göz gözü görmüyor arkadaşlar. Biraz önce arabayla iş yerine gidip geldim. İnanın sis lambalarıyla zorla gidip geldim. Bu havada kuşların uçması imkansız ve çok tehlikeli. Zaten videonun başında seyrettiğiniz gibi uçan kahramanları bir denedim arkadaşlar. Dünler hava güzeldi. Videonun başında seyrettiğiniz e, dünkü çekilmiş e, dakikalar. Gördüğünüz gibi tam uçamadılar ama yine de yavaş yavaş uçmaya başladılar. İlk uzun zamandır ilk kez e, havalandılar. Arkadaşlar gerçekten de öyle görüldüğü gibi e, kolay bir iş değil e, bu filo <laughs> elvan güvercinlerini beslemek. Bunlar biraz besleyen arkadaşlar, ustalar bilir. Postalar gibi değil. Gerçekten de zahmetli. En ufak şeyde hasta oluyorlar. Ee, ondan sonra ne bileyim yani keyfini bozuyorlar. Tam uçamıyorlar. Fekleri diğerlerine göre uzun sürüyor. Yani hassas bir ırk arkadaşlar. O yüzden de değerli ırk. Fakat mücadelemizden vazgeçmiyoruz. Hatırlarsanız bildiğiniz gibi son iki tane sarı müsait yavrumuz vardı arkadaşlar. Beyaz postalar çıkarmıştı. Sarı müsait anne ve babadan çıkanlar hiç sorunsuz çok kısa zamanda yeme düştüler ve maşallah çok sağlıklı bir şekilde uçtular. Yalnız bu ikisini arkadaşlar yaklaşık iki aydır e, görüyorsunuz hallerini. Yapmadığım bir yöntem, tedavi e, kalmadı.
Vermediğim ilaç e, kalmadı arkadaşlar. Bir türlü düzelmiyorlar. Gözlerinde ve ağızlarının içinde arkadaşlar o peynir hastalığı var. Her gün sabah akşam inanın yarım saatten fazla alıyor. E, temizliyorum gözlerini özel, ağızlarının içini ama bir türlü bu hastalığı yenemedik. Bu iki kuşumuzda, hatta üçünde diyelim. Bir de en son sarı şaçırlı yavrumuz çıkmıştı. Neredeyse arkadaşlar e, yeme düşmüştü. Uçmaya başlamıştı. O da hastaydı arkadaşlar. Aynen bunlar gibi. Maalesef onu kurtaramadım. Bu sabah ölü buldum arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Bazen elimiz kolumuz bağlanıyor. Ee, hastalığa yenik düşüyoruz. Yalnız mücadeleden hiç vazgeçmiyoruz arkadaşlar. Karaynalak kuyruğumuz da bunlar gibi. iki aydan fazla, üç aya beni böyle uğraştırdı ama çok güzel. Ee, çok şükür o düzeldi. Bakalım bu sarı müsait yavrularımız kurtulacak mı? Allah'ın izniyle her şey mümkün ama bunlar beni bir sefer bayağı bir yordular arkadaşlar. Bu sisli böyle kapalı hava kuşların da pek sevmediği bir hava. Bazıları keyifleniyor, bitleniyor kuşçu terimiyle ama bazıları da gördüğünüz gibi pusuk bir şekilde bir köşeye çekilip duruyorlar arkadaşlar. Ama bu yıl arkadaşlar bu kümesin etrafına çevirdiğim e, plastik naylonlar inanın çok faydası var. Sizlere de tavsiye ederim. Tabi kümeslerin içerisine yeterli havanın girmek şartıyla içerisini bayağı bir ılık tutuyor. Rüzgardan da koruyor arkadaşlar. Bugün Almanya'da ilk defa geceleyin sıcaklık eksinin altına düşmüştü arkadaşlar. Eksi iki derece dışarıda buz tutmuştu. Sular donmuştu hafiften. Şurada güvercinlerin dışarıda suyu vardı. Sabahın erken saatlerinde ben iş yerine giderken buz tutmuştu arkadaşlar. Arabanın camı falan hep buz tutmuştu. Bakalım kış erken mi gelecek? Geçen yıl gibi sert mi geçecek? Yoksa geçici bir Soğukluk mu? Zaman bize ne gösterecek arkadaşlar? Umarım sert bir kış geçirmeyiz. Ben kendi şahsım adıma inanın usandım Almanya'da arkadaşlar. Soğuk havadan, kapalı havadan. Güneş olmayınca insanın gerçekten de bir şey yapası gelmiyor. Ruhu sıkılıyor. Yani hava soğuk olsa da en azından güneşin çıkması insana bir enerji veriyor arkadaşlar. Yalnız hem hava soğuk hem de kapalı olduğunda gerçekten de insan yani yapacağı işten soğuyor. Ben kendim şahsen öyle oluyorum. Yavaş yavaş bunalım geçirmeye <laughs> başlıyorum artık. Uzun zaman, uzun zamandır Almanya'da yaşamaktan, burada yaşayan Avrupa'da arkadaşlar, gurbetçiler beni çok iyi anlıyordur. O yüzden arkadaşlar biz diyoruz ülkemiz cennet. Yani her şey maddiyat değil. Gerçekten de. Tabii ki maddiyat maalesef günümüzde çok büyük rol oynuyor. Ama parayla da her şey gördüğünüz gibi arkadaşlar mümkün değil. Türkiye'de seyrediyorum arkadaşlar ee, sosyal medyadan şu zamanlarda yavaş yavaş artık hep karışma videoları paylaşılıyor. Karışmalar başladı. Tam kuşların zevki çıkmaya başladı. Çok neşeli, çok zevkli dakikalar geçiriyor oradaki arkadaşlar. Allah kimsenin emeğini boşa çıkarmasın. Biz burada gördüğünüz gibi boynumuz bükük. Kuşların da bizim de kapalı havada büzüşüp bir kenarda duruyoruz maalesef. Birazdan arkadaşlar bu yakışıkları içeriye alacağım. Onları sabah kahvaltısıyla baş başa bırakacağım. Ve bunlardan sonra bizim uçanlarımızı, kahramanları tekrar bir bırakacağım. Bakalım bugün acaba kalkıp uçan olacak mı? Aslında bu havalarda uçurmak tehlikeli. Yırtıcılar her an her yerde nöbet bekliyor olabilirler arkadaşlar. Çünkü bu havalarda zaten havalar da soğumaya başladı. Tarlalarda kendilerine yem bulamıyorlar, av bulamıyorlar. O yüzden güvercinlerin olduğu yerde pusuya yatıyorlar. Ama bizim kuşların da artık yavaş yavaş kanatlanması gerekiyor. Yoksa çok yata yata yağlanır, hamlar, uçamazlar. Bakalım arkadaşlar kısmet ne gösterecek.
Birazdan görüşmek üzere ustalar. Evet ustalar, gördüğünüz gibi uçan kahramanlar çatıya çıkmakta bile zorlanıyor bazıları. Normalde hatırlıyorsunuz, fekten önce kapıyı açar açmaz hemen hemen hiçbir tanesi çatıya konmadan direkt uçuyorlardı arkadaşlar. İnşallah zamanla yine öyle olacak. Bakın arkadaşlar, hala fekteler, tüy atıyorlar. Çarçırlıyı görüyorsunuz. Platinin kanatları tamam değil. Yani hemen hemen hiçbirinin kanadı tam değil. Bu yıl gerçekten de bir tuhaf yıl. Allah sonuna hayır getirsin. Her şey bir tuhaf. Bu zamanlarda normalde hep feklerini bitirmiş oluyorlardı. Hava ısınmadı. Geç ısındı diyeceğim ama tam normal bir doğru bir terim olmayacak. Bu sene hava hiç ısınmadığından dolayı hayvanlar feke çok geç girdiler. Hava da şu an erken tekrar soğuduğu için feklerini bitiremediler. Tuhaf bir durum. O yüzden bu yıl hastalıklar hem çok hem de bitmiyor arkadaşlar. Kuşların da uçması zorlaştı. Yine de bir görüntü olsun diye bir deneyelim. Siz de görün arkadaşlar. Kalkacaklar mı? Bakalım. Tahmin etmiyorum ama.
Büyük bir göç var yukarıda arkadaşlar. Artık bunların Türkçesini bilmiyorum. Kırlangıç mı? Galiba göçüyorlar sıcak ülkeye. Bizim kuşlar uçmadı arkadaşlar. Sadece geriye gittiler. Daha doğrusu çatının diğer tarafına. Evet arkadaşlar. Çok fazla geçmedi. Uçan kahramanlar tekrar bu tarafa geldiler. Daha fazla uzatmaya gerek yok. Uçacak teknolojiye sahip değiller şu an bunlar. O yüzden tekrar yemlerini önüne koydum. İçeriye girsinler ve yemlerini yesinler. Gel, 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 gel. Asker gibi. Birini yaparsa hepsi onu yapıyorlar arkadaşlar. Biri girince hepsi içeriye giriyor. Görüyorsunuz bunlardan da birkaç tanesi yine pıhılıyor arkadaşlar. Döşü güllü, şu gövdene alacası, ondan ses geliyor. Evet arkadaşlar, büyük ustalar, bugün de videomuz maalesef bu şekilde oldu. Fazla bir aksiyon içeren bir video olmuyor. Görüyorsunuz, sizler de şahit oluyorsunuz. Deniyorum arkadaşlar ama henüz uçamıyorlar. Hayvanları zorlamaya gerek yok. Bir başka videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. İyi hafta sonları herkese arkadaşlar. Her şey gönlünüzce olsun. Neşeniz daim olsun. Abone olmayan arkadaşlar lütfen abone olarak kanalımıza destek vermeyi unutmayın. Cümleten hoşça kalın ve dostça kalın arkadaşlar.